Merhaba. Fizik ve fizik mühendisliği ile ilgili birkaç soru aldım. Bunu bugün çok kısaca yanıtlamak istiyorum. Evet, fizik mühendisliği bölümünden mezun olduğunuz zaman temel bir fizik bölümünün derslerini almış oluyorsunuz. Bütün fizik temel derslerini ve yanına bir de e, mühendislikle ilgili çeşitli dersler almış oluyorsunuz. Bunun için bence e, şuradan görebilirsiniz arkadaşlar bunu. Bakın bu e, mesela itü fizik mühendisliğinin ders programı. Bunu incelerseniz ki bence hangi bölümü tercih edecekseniz muhakkak gidip bu programları bir inceleyin. Değil mi? Bunun için bu kadar emek veriyorsunuz. Burada gördüğünüz gibi bakın e, genel fizik dersleri, işte matematik e, dersleri, e, bir takım bilgisayar programlama dersleri var. Fizikte matematik yöntemler dersleri var. İşte dalgalar fiziği, kuantum e, fiziği olacak buralarda. E, bir de e, klasik mekanik, kuantum, modern fizik, e, işte termodinamik gibi dersler. Fiziğin temel dersleri burada görüyorsunuz. Ve yanında da e, bir takım seçmeli dersler var, mühendislik dersleri var. Ama bu bölümü bitirince de hem bir takım mühendislik işlerine sanırım başvurabiliyorsunuz. Ee, Hem de fizikçi olarak devam etmek isterseniz bu imkan da mevcut. Bunu tabii ki bir fizik bölümüyle de karşılaştıralım. Mesela bu da Boğaziçi Fiziğin ders programı. Burada da e, tabii ki dersler İngilizce ama aynı temel derslerin fizik programının da temel dersleri olduğunu böyle incelerseniz görürsünüz. Tabii ki burada da mesela birçok çeşmi, seçmeli dersler var e, farklı alanlardan ama işte e, temel dersler aynı. Umarım biraz yol gösterici e, olmuştur. Bunu da böyle bir ekran paylaşımı denemiş olalım.